Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Kerem Bursin Madrid'den daha güzel görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. Ve Madrid görüntülerinde kadeh kaldırdı. Yepyeni röportaj, yeni projeler için muhteşem bir video ve esrarengiz görüntüler gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, Kerem Bursin iş ortaklığı yaptı ve birçok projelere kendi imzasını atmış oldu. Ve kadeh kaldırarak çok güzel ve çok özel görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. Mükemmel oyuncumuzdan esrarengiz görüntülerin devamı da gelecek ki sizler için severek paylaşacağız. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı seve seve bekliyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.